Peki şimdi Startup Challenge'da devam edelim. Tek Startup'ta özellikle hazır giyim ve tekstil sektöründeki bu startup tarafındaki son dönemde sizin attığınız adımlar ki orada çok fazla yol kat ettiniz. İlk hatta girişimcilik dünyasında bu konuyu sizle işlemiştik. Biraz oradaki süreci ve nereye gelindi, ne kadar bu projeler hayata geçti bahseder misiniz?
Tabii ki zevkle. Gerçekten Techxtile Startup Challenge bizim için çok önemli bir etkinlik. Biz tüm etkinliklerimizi dijital ortamda yapmaya devam ediyoruz. Pandemi sonrasında da hiçbirini iptal etmedik. Hatta 2-3 gün önce de bizim ev tekstil tasarım yarışmamızı online olarak jüri toplantısını gerçekleştirdik ve ödül törenini yaptık. Techxtile Startup Challenge'ı gerçekten çok önemsiyoruz. Çünkü Türk tekstil sektörü tabii dünyada çok önemli bir yere sahip. Ve bizim artık geleneksel tekstil üretiminin yanında işte teknolojinin tasarımla buluştuğu özel ürünlerle küresel pazarda söz sahibi olmamız lazım diyoruz. Ve bunun için de startup ekosisteminin mutlaka olması gerektiğine inanıyoruz. Bu küreselleşen dünyada tabii yani tekstil ve konfeksiyon kadar önemli bir sektör içinde en önemli basamaklardan bir tanesi bu mücadele için. Şimdi tekstil sektörü artık aslında geleneksel üretim modellerinin yanı sıra teknolojiyi bünyesine kattı. Yani artık mesela yanmayan, bakteri tutmayan ürünlerden, leke tutmayan ürünlerden değil de mesela insanların kalp ritmini, tansiyonunu ölçen, hatta gerektiğinde uyarı veren tekstil ürünlerinden bahsediyoruz. Yani teknolojiyi tasarıma dönüştüren aslında birçok girişimcilik hikayesi var. İşte bizim bunlarla küresel rekabette söz sahibi olmamız mümkün ve bunlar bize avantaj oluşturacak dedik. Ve bunun çerçevesinde 2009 yılından beri gerçekleştirdiğimiz bu Türkiye tekstil ve konfeksiyon sektöründeki Ar-Ge proje pazarımızı geçtiğimiz yıl girişimcilerin değişen ihtiyaçları ve sektörün beklentilerine paralel bir şekilde inovatif projelerin yarıştığı Techxtile Startup Challenge programına dönüştürmüş olduk. Tabii bu ya bir yarışma değil aslında bir etkinlik. Yarışma öncesinde de sonrasında da birçok eğitim ve etkinlik gerçekleştiriyoruz ve tabii burada amaç bu mecralarda işte Ar-Ge merkezleri, yatırımcılar, sanayiciler, kamu kurumları, akademisyenler, öğrenciler, girişimciler farklı platformlarda bir araya gelmiş oluyorlar. Bu etkileşim aslında Yani programın en önemli faydalarından biri benim gözümde. Ve bu etkileşim de girişimcileri cesaretlendiriyor ve onların daha çok fikir üretmelerine ve bu fikirleri üretim hayatına yansımasını sağlıyor diye düşünüyorum. Önümüzdeki yıllarda da ben daha çok girişimcinin bizim sektörümüze de dahil olacağına ve Türk tekstil sektörünün yerini dünya pazarında daha da sağlamlaştıracağını düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için yayına. Evet, şimdi konumuza da konuştuk bol bol.